Arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Ee, birkaç maç atacağım. Önce sizlere takımımı göstereyim. Şu siren sesleri. Ee, kariyerim böyle. Gidebildiğim en yüksek yere gittim. Ee, şuralarda oynayacağız. Ben bayağı kastım. altı yüz yirmi dokuza kadar geldim. Çok zor adamlar geliyor artık. Hepsinde böyle on level özel güçler oluyor. Ben özel güç kullanamıyorum. Hepsini harcıyorum. Şu an yok elimde. Enfes Black karakterim üç level. Yetenek vardı da onu çıkarttım yeni bir yetenek için. Şimdi girelim. üç ee, maç atarım diye düşünüyorum. Gösterim amaçlı. Klanımıza katılabilirsiniz. Bir sınırı yok. Hadi başlayalım. Abo. Adam güçlü çıktı aslında ama. Buz hala kırılmadı. Ha. Gördüğünüz gibi çok özel güçleri full. Son level ya da sekiz yedi level oluyor. Bunların. Bunların bizim ligde olduğunu bilmiyorum. Çok sıkıntı geçiyor maçlar ya. Adam adamlar bayağı iyi oynuyor. Karakterleri de iyi. Ben de gördüğünüz gibi bir gariban enfes bile. Başka bir şey yok. Abo. Yenileceğiz gibi az da adamlar çok güçlü çıkıyor. Yani benim için abo oynayamadım çok iyi de. İlk önce özel güçleri bastı. Karakteri de iyi. Şu an tam iyi göremiyorum. Karakterleri çok iyi tanımıyorum. Sadece gördüğüm kadarıyla. Bende olan karakterleri tanıyorum. Olduğu kadar yenebileceğiz mi bakalım. Hayırlısı. Ya çok kötü. Konuşmayacağım şimdilik. Zaten son on saniye. Tamam. Bitti. Yendim. Zorla yendim. Artık çok zor rakipler geliyor. Gördüğünüz gibi bende de bir özel güç yok. Adamlar çok iyi seviyelerle özel güçleri var. Ee, şu sıkıntı bir geçse. Bu, bu hep şu altı yüz puan aldıktan sonra böyle şeyler olmaya başladı. Şarjım da az. Bakalım hadi hayırlısı ne olacak. Açıldı. Şöyle.
Çok enerjim de yok. Şu açılmış. Gol kralı. Daha çok iyi değilim zaten oyunda. Olduğu kadar. Biraz biriktirip özel güçle para harcamıyorum. Ee, başka telefona geçtiğim için şu an bunlar gözüküyor. Çünkü yeteneklerde şunu açacağım. yüz elmas biriktirip. Aa, açılacak şey varmış. Nereden nereye geçti ya bu? Kızıl duman verdi. Yok mu bende öyle karakterler? Şöyle yeteneklerde şu var. iki x'te yüzde yüz elli taraftar. Alabilirsem alacağım onu da. Bir maç daha atayım. Ondan sonra bir enerji içip iki maç daha atacağım. iki üç maç atarım dedim ama atmıyorum. Şöyle bir video çıksın istiyorum. Bayağıdır video atmadıydım. Hunting Simulator atıp duruyorum. Ee, başlayalım bakalım. Hadi. Tamam, attık. Adamdaki karakteri çözemedim. altı level sanırım. Kobalt krampon var. Bende kobalt forma var bir tek. Siren kuyruğu. Şu kafamdaki şeyin ismini bilmiyorum. Deri krampon. Siren kramponu var da siren ayakkabısı. Ee, bir de hmm, ismini unuttum. Kabuk ayakkabı öyle bir şey vardı. Kabuk forma, kabuk ayakkabı bunlar var bende. Özel bir etkinlikten aldım. Kutu açımları yapacağım. Şu an kafa topunu ya daha yeni karar verdim. Alsam mı almasam mı oynasam mı diye düşündüm ama tutar belki. Zaten çok bir abonem yok. Daha yeni yeni başladım. İnşallah da linç yemeden kanalı büyütürüm. Hadi hayırlısıyla. Adamın karakteri iyi bayağı. Bende olsa şimdiye belki alırdım. Adamda da kabuk kuyruk var sanırım. Çok iyi bilmiyorum. Tamam, bu çok şey değilmiş. Tolga Ada. Beşiktaşlı sanırım. bin dokuz yüz üç değil mi Beşiktaş? Evet sanırım. Ee, benden korkup kaçtı yazdı. Keşke biraz daha oynasaydık. Tamam. Şimdi bir enerji dikeyim. Böyle. Çok iyi bir seviyem yok. Adamlar benim seviyemde geliyor ama. yirmi sekizlik. Mistik kadın mıydı neydi? Bunun ismini hatırlamıyorum ama.
Merus. İsmi Meruz'muş. Ah, iyi oynuyor. Forması benim gücümle eşit. Kendi ay forma demişim ya. Siren kuyruğu var. Forması iyi değil. Kaf- başlığı benimkiyle aynı veriyor. İkisi de artı dört boyut veriyor. Kramponlu çok şanslıyım. Boyum onu geçer, geçer mi bilmiyorum. Mistik kadının özelliklerini bilmiyorum çünkü. Şöyle yirmi level üstü. Klanımızda çok kişi yok zaten. Ligden çağırdıklarım var. Yedik. Şimdi şöyle geri geleyim. Değişik bir şeyler yapıyorum artık yenmek için her türlü oyunu oynuyorum. Bir özel gücüm yok. Onlar da gördüğünüz gibi. Şöyle kapatayım zaten. Yoksa harcıyorum. Şöyle bombayla falan eğleniyorum. Yani Cem adamlara bomba falan atıyorum. Evet, konuşunca iyi oynayamıyorum. Ah, yapmasaydım keşke öyle bir şey ya. Aman geçireyim. Gol yersem daha iyi olacak. Çünkü daha çok zaman geçireceğim. At şu golü be. At şu golü. Tamam. Bu maçı da aldık. Son bir maçımız. Ya da kalsın ya. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İsterseniz devamını getiririm. Hepinize bay bay. İnşallah tutar.